Selamlar herkese, Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul tam üç yüz doksan altı gün sonra tarihi zirve kırılımını yaptı arkadaşlar. Ve bu kırılımla beraber gerçekten birçok hisse al sinyali verdi. Bugün sizlere bu al sinyali veren hisselerden bahsedeceğim. Bu sadece bir rakam değil, aslında piyasadaki güvenin yeniden oluştuğunun en büyük göstergesi aslında. Yatırımcılar yükselişin geldiğini hala anlamadılar. Çünkü endeks iki haftadır on bir bin seviyesini aşamamıştı ve hisseleri muhtemelen hala zarardaydı. Ama ben bu yükselişin geleceğini dokuz bin seviyesinden beri söylüyorum sizlere. Borsa her zaman geleceği fiyatlar ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da faiz indirimi geleceğini bas bas bağırıyordu aslında. Bugün sizlerle T L ve dolar bazlı endeks analizi yapacağız. Ardından size yükseliş beklediğim hisseleri göstereceğim. Şimdi siz videoyu beğenip yorum yaparken ve kanala abone olurken ben de endeks analizine geçeyim. Evet arkadaşlar, endeks tarafında çok güzel bir kapanış yapmıştık dün. Size on bir bin seviyesinin öneminden bahsetmiştim ve on bir bin seviyesinin üzerinde gün kapanışı yaptıktan sonra şu anda tarihi zirvemizi kırdık. Bizim için önemli olan şu anda tek şey var. Biz eski tarihi zirvemiz olan on bir bin iki yüz elli beş seviyesinin altında mıyız, üstünde miyiz? Eğer on bir bin iki yüz elli beş seviyesinin üstünde gün kapanışı yaparsak biz yavaş yavaş düşe kalka da olsa on iki bin beş yüz hedefimize gideceğiz arkadaşlar. Burası bizim bir iki aylık, birkaç haftalık kısa vadeli hedefimiz olacak. Eğer on bir bin iki yüz elli beş seviyesinin altında kapanış yaparsak da yaklaşık olarak on bir bin yüz on bir bin seviyelerine doğru mini bir düzeltme bekleyebiliriz. Ama kesinlikle şunu söylemeliyim. Bu saatten sonra her düşüş bizim için e, alım fırsatı olacaktır. Onun dışında bizim buradaki rally'nin hedefi, iki bin yirmi beş yılının rally'sinin hedefi burada oluşan çanak formasyonunun hedefi olacaktır. Çünkü geçmişe de baktığımızda endeksin çanak formasyonlarını önemsediğini görüyoruz arkadaşlar. Bizim çanak formasyonu hedefimiz de on dört bin seviyesi. Ben minimum Borsa İstanbul tarafında bu rally'nin sonunda on dört bin seviyesinin görülmesini bekliyorum. Şimdi endekse dolar bazlı grafikten bakalım. Gördüğünüz gibi bakın, endeks Fibonacci seviyesinden dolar bazlı grafikte red yemişti ve bu red yemenin ardından size yirmi günlük hareketli ortalamanın destek olarak çalışabileceğini söylemiştim. Nitekim de öyle oldu. Buradan çok güzel bir destek aldık ve Fibonacci direncimizi de kırdık. Şimdi buradan bir düşen trend çekmek gerekirse şu anda düşen trendimizin üstündeyiz. Ayrıca e, dün yaptığımız kapanışla beraber düşen trendi de kırdık arkadaşlar. Bizim dolar bazlı ilk hedefimiz güncel dolar kuruyla on bir bin beş yüz elli seviyesi olacak. Eğer on bir bin beş yüz elli seviyesini aşarsak da İmamoğlu düşüşünün başladığı on iki bin iki yüz seviyesine doğru bir yolculuk görürüz arkadaşlar. Şimdi ilk hissemizle başlayalım.
İlk hissemiz Koç Holding arkadaşlar. Dün Katıl Elmas tarafında günlük trade hisselerinde Koç Holding'i yüz seksen civarından paylaşmıştım ve ilk hedefimiz olan yüz seksen beş seviyesi geldi. Şimdi yüz seksen beş üzeri kapanışlara bakacağız. Hisse eğer yüz seksen beş üzeri kapanış yapabilirse yüz doksan üç yüz doksan beş aralığını hedefleyecektir. Siz de günlük ve haftalık trade hisselerinden faydalanmak istiyorsanız Katıl Elmas üyeliklerinizi aktifleştirebilirsiniz. Şimdi Koç Holding tarafında arkadaşlar eğer endeks on bir bin iki yüz elli beş üstünde kapanış yapmayı başarabilirse ben kesinlikle, e, yüz doksan beş seviyelerine doğru bir yolculuk bekliyorum. Bu da bizim için kısa vadede yaklaşık olarak yüzde altılık bir yükseliş demek. Eğer endeks on bir bin iki yüz elli beş seviyenin altında kalırsa Koç Holding tarafında da bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Ve bu düzeltme yüz yetmiş sekiz yüz seksen bandında bana göre son bulacaktır. Ve, e, buralara gelirse kısa vade için konuşuyorum, bana göre güzel bir alım fırsatı olur. Hissenin yaklaşık olarak iki yüz seviyesini aştığı senaryoda buradaki çanak formasyonu, minik çanak formasyonu hedefi olan iki yüz yirmi beş seviyesine, e, gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten iki yüz yirmi beşi aşarsak da tarihi zirvemiz olan iki yüz altmış seviyesine doğru bir yolculuk bekleyebiliriz. Sıradaki hissemiz Ülker arkadaşlar. Hisseye haftalık grafikten bakacağız. Gördüğünüz üzere yaklaşık olarak bir yıllık bir düşen trendimiz vardı ve biz son üç haftadır bu düşen trendi kırmış bulunmaktayız. Hissenin mumlarına baktığımızda da aslında hisse, e, haftanın başlarında düşüş eğilimine girse de haftanın sonlarına doğru toparladığını görüyoruz arkadaşlar. Bizim Ülker'de kısa vadeli hedefimiz yüz on iki üstünde kaldığı sürece yüz yirmi dört seviyesi olacaktır. yüz yirmi dört seviyesi aşılırsa da yüz otuz bir seviyesine doğru bir yolculuk görebiliriz. Gördüğünüz gibi yüz on iki seviyesi çok güçlü bir direnç olarak çalışıyor. Çalışmıştı geçmişte. Hisse eğer yüz on iki seviyesine geri çekilirse bana göre çok güzel bir, e, trade fırsatı verecektir. Kısa vade için konuşuyorum. Şimdi hisseye dolar bazlı grafikten bakmak istiyorum. Hisseye dolar bazlı ve haftalık grafikten baktığımızda fırsatın sadece kısa vadeli değil orta uzun vadeli de bir fırsat olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Lütfen buradaki mavi çizgiye odaklanın. Burası bizim iki yüz günlük hareketli ortalamamız. Şuradaki trendi kaldıralım. Hisse gördüğünüz gibi geçmişte iki yüz günlük hareketli ortalamasını çok önemsemiş arkadaşlar. Ve zaten direnç olarak çalışmış. Direnci kırdığında da dolar bazlı olarak yaklaşık üç katlık bir ralli yapmış ve bu rallinin düzeltmesi de şu anda iki yüz haftalık hareketli ortalamaya gelmiş durumda arkadaşlar. Hatta bu hafta nokta atışı olarak buradan tepki almışız. Artık dolar bazlı olarak da önemli bir desteğimize geldiğimize göre kısa, orta, uzun vadeli hissede güzel bir ralliye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Sıradaki hissemiz Astor arkadaşlar. Astor hissesini size seksen beş seviyesinden beri söylüyorum aslında. Şu anda benim söylediğim yerden yaklaşık olarak yüzde kırk prim yaptı. Ama hala gidecek çok yolu var. Burada size geçmiş videolarda da söylediğim çok güzel bir formasyon işleniyor iki yıldır. Bu da omuz baş omuz formasyonu.
E, bu formasyonun tetiklenmesi için yaklaşık olarak bizlere yüz otuz üzerinde kapanış gerekiyor. yüz otuz üzeri kapanış yapabilirsek bizim orta vadeli hedefimiz hissede iki yüz otuz seviyesi olacaktır. Şimdi kısa vadeli fırsattan bahsedelim. Arkadaşlar hisse yaklaşık olarak yüz on beş üstünde kaldığı sürece yüz otuz seviyesine gidecektir. yüz on beş altında günlük kapanış yaparsa, e, düşüş devam edebilir. Temkinli olmakta fayda var ama hisse net bir şekilde söylüyorum, yüz on beş üstünde kaldığı sürece kesinlikle yüz otuz seviyesine gidecektir. yüz otuz seviyesi bizim için çok güçlü bir direnç çünkü, e, geçmişe baktığımızda iki yıldır bu seviyeyi aşamıyoruz. dört kere denedik. dördünde de neredeyse yüzde kırklık yüzde ellilik satışlar yedik. O yüzden yüz otuz seviyesine geldiğimizde temkinli olmamız lazım. Eğer hisse yüz otuza gelip buradan bir satış yerse teknik analize saygı duyup elimizdeki hisseleri stop etmemiz lazım. Ama yüz otuz seviyesi üstündeki günlük kapanışlarda hisse kesinlikle bana göre birkaç gün içinde, maksimum bir iki hafta içinde tarihi zirvesi olan yaklaşık olarak yüz kırk sekiz seviyesine gidecektir. Sıradaki hissemiz T A V Havalimanları arkadaşlar. Hisse şu anda gördüğünüz gibi geçmişte de satış yediği Fibonacci direnci olan iki yüz altmış bir buçuk seviyesinin üstünde. Hisse iki yüz altmış bir buçuk seviyesinin üstünde kaldığı sürece iki yüz yetmiş altı seviyesine gitmek isteyecektir. Bu da yaklaşık olarak bize kısa vade için konuşuyorum, yüzde beşlik bir yükseliş demek. Her senaryoyu konuşalım. Geçmişte iki yüz günlük hareketli ortalamanın çok güçlü destek ve direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Hatta geçtiğimiz günlerde ise tam olarak iki yüz günlük hareketli ortalama olan iki yüz kırk yedi seviyesinden tepki almış. Eğer endeks istediğimiz kapanışı yapamazsa ve hisse tekrardan iki yüz kırk yedi seviyesine gelirse bana göre gerçekten muazzam bir fırsat olur. Takip etmekte fayda var arkadaşlar. Sondan ikinci hissemiz Panelsan. Panelsan tarafında iki yüz günlük hareketli ortalamanın çok güçlü bir direnç olarak çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Ama kısa vadeli baktığımızda hisse düşen trendini kırmış ve bugün iki yüz günlük hareketli ortalama olan kırk bir doksan seviyesinden satış yemiş. Eğer hissede kırk bir doksan üzeri kapanış görürsek ben kesinlikle Fibonacci direncimiz olan kırk beş seviyesine gideceğimizi düşünüyorum. Bu da bizim için yüzde yedilik bir yükseliş demek. Eğer buradan satış yersek ve hisse tekrardan otuz sekiz otuz sekiz altmış aralığına gelirse bana göre buralardan da değerlendirilebilir. Tabii ki de otuz yedi seksen altında stop olmak şartıyla. Ve son hissemiz Aksen. Aslında hisse kısa vadede yaklaşık olarak yüzde kırklık bir yükseliş yaptı. Ama şunu söylemeliyim. Şu anda, e, bizim önceki tepemiz kırk iki seksen sekiz seviyesini direnç olarak belirledi arkadaşlar. Burayı şu anda aşamıyor ve buradan satış yedi. Şunu söylemek istiyorum. Eğer hisse kırk üç üzerinde iki gün kapanışı yaparsa bana göre sırasıyla kırk beş altmış ve kırk sekiz buçuk seviyelerine gitmek isteyecektir. Şu anda bir fırsat yok ama, e, gözünüz bu hissede olsun. kırk iki seksen sekiz üzerinde iki gün kapanış yaparsak hisse dediğim gibi, e, yaklaşık olarak kırk beş altmış ve kırk sekiz buçuk seviyelerine gitmek isteyecektir. Bu da yüzdelik olarak baktığımızda yaklaşık olarak kısa vadede yüzde onluk yüzde on ikilik bir yükselişe denk geliyor.
Video bu kadardı. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Ayrıca günlük ve haftalık trade hisseleri için katıl elması üyeliklerinizi aktif edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.